Merhaba arkadaşlar, ben coğrafya öğretmeni Şiyar Hoca. Bu bölümde yeryüzü şekillerinin haritalara aktarılmasını açıklamaya çalışacağız. Haritalarda yeryüzü şekillerini en belirgin biçimde göstermek amacıyla birbirlerinden farklı yöntemler geliştirilmiştir. Biz ilk olarak kabartma yöntemini anlamaya çalışacağız. Yeryüzü şekillerini iyi gösteren bir harita çizim yöntemi olduğunu söyleyebiliriz. Yer şekilleri belirlenen bir yükseklik ölçeğine göre kabarık veya çukurluklar şeklinde gösterilir. Bu demek oluyor ki bu harita 3 boyutlu şekilde hazırlanıyor. Bu yöntemle çizilen haritaların taşınmasından kaynaklı zorluklardan dolayı çok yaygın olarak kullanılmadığını bilmemiz gerekiyor. Geçmiş yıllarda kabartma yöntemiyle ilgili çıkan soruları dikkate aldığımızda bu harita çizim yönteminin avantaj ve dezavantajları soruya dönüşmüş. Avantajlar için şunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Bu harita çizim yönteminde alçı kullanılabilir, çimento kullanılabilir, karton, mukavva, kumaş kullanılabilir. Yani başka bir deyişle haritalarımız 3 boyutlu olarak hazırlanıyor. 3 boyutlu olarak hazırlanan bir harita kullanışlık açısından da büyük bir avantaj sağlıyor. Haritacılık bilgisi olmayan herhangi bir birey kabartma yöntemiyle hazırlanmış bir haritayla karşılaşırsa en azından baktığı arazide nerelerin daha yüksek, nerelerin dağlık olduğunu, nerelerin geniş düzlüklere sahip olduğunu çok rahat bir şekilde ayırt edebilir. Bu büyük bir avantaj sağlıyor. Dezavantajlarına bakalım. Dezavantajlarını incelediğimizde kullanılan malzemelerden kaynaklı maliyet yüksek. Maliyetleri yüksek. Hazırlanmasıyla ilgili zorluklar var. Hazırlanması zor. Bir de boyutlarına bağlı olarak taşınmasıyla ilgili zorluklar var. Taşınması zor. İşte bu ortaya çıkan 3 tane zorluktan kaynaklı bu harita çizim yöntemlerini çok yaygın bir şekilde kullanmadığımızı bilmemiz gerekiyor. Bunun dışında bir başka harita çizim yöntemimize bakacak olursak, bu renklendirme yöntemi.
Fiziki haritalarda yükseltiler ve derinlikler farklı renklerle gösterilir. Alçak yerler yeşil ve yeşilin tonlarıyla, orta yükseklikteki yerler sarı ve sarının tonlarıyla, daha yüksek alanlar ise kahverengi ve tonlarıyla gösterilmektedir. Bunların yanında okyanus, deniz ve göl derinliklerini göstermek için de mavi ve mavinin tonlarının da kullanıldığını bilmek gerekiyor. Burada da derinlik arttıkça kullanılan mavinin tonunun da koyulaştığını bilmemiz gerekiyor. Ayrıca renklendirme yönteminde kullanılan bir başka rengimiz ise beyaz renk. Beyaz renk buzulları ve kalıcı karları göstermeye için tespit edilmiştir. Kalıcı kar sınırı, yani başka bir deyişle toktan kar sınırından bahsedebiliriz. Bu alanları da beyaz renklerle göstermekteyiz. Biraz detayına inmek gerekir ise renklendirme yöntemiyle hazırlanan haritalarda kullanılan renkler ve bu renklerin tonları var. Burada elimizdeki grafiği dikkate alacak olursak arazide 0 ile 200 metre arasındaki bir alan gösterilecek ise koyu yeşil kullanılır. 200 ile 500 metre arasındaki bir alan gösterilecek ise kullanılan rengin tonu giderek ne yapacaktır? Açılacaktır. O zaman şunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. 0 metreden 500 metreye doğru gidildikçe biz yeşil ve yeşilin tonlarını kullanıyoruz. 0 metreye yakın olan yerlerin koyu yeşille gösterildiğini, yükselti arttıkça yeşilin tonunun açıldığını bilmemiz gerekiyor. Bu istisnai bir durum. Diğer renk tonlarında böyle bir sınıflama söz konusu değil. Diğer renklere baktığımızda ise 500 metreden 1000 metreye doğru yükselti aralıkları sarı ve sarının tonlarıyla gösteriliyor. 500 metreden 1000 metreye doğru gidildikçe kullanılan sarının tonu giderek koyulaşacaktır. 1000 metre ile 1500 metre arasını göstermek için turuncu ve turuncunun tonları kullanılıyor. 1000 metreye yakın yerler açık turuncuyla 1500 metreye doğru gidildikçe turuncunun tonunun da koyulaştığını bilmek lazım. 1500 metre ve daha üstündeki alanları göstermek için kahverengi ve kahverenginin tonları kullanılıyor. 1500 metreye yakın yerler açık kahverengi, yükselti arttıkça kullanılan kahverenginin tonu giderek ne yapacaktır? Koyulaşacaktır. Bunların yanında deniz ve okyanus derinliklerini göstermek için de mavi renk kullanılıyor. 0 metreye yakın yerler, deniz derinliği az olan yerler açık maviyle gösteriliyor. Derinlik arttıkça kullanılan mavinin tonunun da koyulaştığını görmek gerekiyor. Burada istisnai durum yeşil renk için geçerli. Yeşil renkte yükselti arttıkça kullanılan yeşilin tonunun da açıldığını bilmemiz gerekiyor. Diğer durumlarda yükselti arttığında da derinlik de arttığında kullanılan rengin tonunun koyulaştığını bilmek lazım.
Kalıcı kar sınırını da şöyle ifade edelim. Kalıcı kar sınırı için kesin olarak şu yükseltiyi gösterir diyemiyoruz. Çünkü kalıcı kar sınırı dünyanın her yerinde aynı yükseltiye denk gelmemekte. Örneğin tropikal kuşakta ekvatora yakın bir bölgede kalıcı kar sınırını 4000 metreden geçtiğini görüyoruz. Orta kuşağa geldiğimizde orta kuşakta kalıcı kar sınırının 2500 metre ile 3000 metre arasında değiştiğini görüyoruz. Kutuplara yakın alanlara geldiğimizde ise işte 0 ile 500 metre arasındaki alanlarda kalıcı kara rastlayabiliyoruz. Bu sebeple kalıcı kar sınırı için kesin bir yükselti aralığı söyleyemiyoruz. Ama şu uyarıyı yapmakta fayda var. Türkiye gibi bir ülkede, yani bir orta kuşak ülkesinde kalıcı kar sınırını görmek istiyor isek muhtemelen şu yükselti aralığının ya bu yükselti aralığına bakacağız ya da bu yükseltinin üzerindeki alanlara bakmak gerekiyor. Ekvatorda kalıcı kar görmek istiyor isek 4000 metreden daha yüksek alanlara bakmak gerekiyor. Ama kutuplara yaklaştıkça mesela bir renklendirme yöntemiyle hazırlanmış dünya haritasına baktığımızda Antarktika kıtası olsun, Grönland adası olsun beyaz renkle gösterilir. Çünkü bu alanlarda kalıcı kar deniz seviyesine kadar inmiştir. O yüzden uyarımız şu. Renklendirme yöntemiyle hazırlanmış bir fiziki haritaya baktığımızda renkler yükselti aralıklarını gösteriyor. Renkler bitki örtüsünü göstermiyor. Yani şöyle bir teknik hataya düşmüyoruz. İşte yeşil renkle gösterilen yerler ormandır, çayır, çimendir falan demiyoruz. Ya da koyu kahverengiyle gösterilen alana burası dağdır gibi bir eşleştirme yapmıyoruz. Çünkü renklerin tek bir anlamı var: yükselti aralıklarını göstermek. Bu uyarıları dikkate alabileceğinizi tahmin ediyorum. Bunun dışında izohips yönteminden bahsedelim. İzo eş demek, hips yükselti demek. Bu anlamda izohips eş yükselti yöntemi anlamına geliyor. Yer şekillerini gösteren harita çizim yöntemleri içinde en çok kullanılan ve soru değeri en fazla olan harita çizim yöntemimizdir. Bu yöntemde deniz seviyesinden aynı yükseklikte bulunan noktaların birleştirilmesiyle elde edilen iç içe geçen kapalı eğrilere biz eş yükselti eğrileri ya da başka bir deyişle izohips ismini vermekteyiz. Deniz seviyesine göre aynı derinlikteki noktaları birleştiren eğrilere ise izobat yani eş derinlik eğrisi ifadesini kullanmaktayız.
İzoipslerle ilgili bilmemiz gereken bazı maddeler var. Bunları açıklamaya çalışalım. Mesela elimizdeki bölümü incelediğimizde izoipsler iç içe geçmiş kapalı eğrilerdir. İzoipsler iç içe geçmiş kapalı eğrilerdir. Burada aynı yüksekliğe sahip olan noktaların birleştirilmesiyle oluşmuş eğriler karşımıza gelecek. Bunun yanında iç içe geçmiş kapalı eğrilere baktığımızda içte kalan eğri yükseltinin fazla olduğu alanları, dışta kalan eğri ise yükseltinin az olduğu alanları gösteriyor. Bu anlamda en dıştaki eğri yükseltinin az olduğu yeri, en içteki ve en dar eğri yükseltinin daha fazla olduğu alanları göstermektedir. Bunun yanında izoips eğrileri birbirlerini kesmemektedir. İzoipsi kesen bir eğriyle karşılaşmamız durumunda bu eğriye akarsu eğrisi dememiz gerekiyor ve akarsular sürekli ve mevsimlik olmak üzere ikiye ayrılmakta. Kesik çizgilerle gösterilenler mevsimlik akarsu, doğrudan çizilmişler ise sürekli akarsuları ne yapmaktadır? İfade etmektedir diyoruz. Bunların dışında iki eğri arasındaki bir noktanın değeri kesin olarak bulunamaz fakat aralık değeri bilinebilir. Mesela şu eğri 50 metre eğrisi, 100 metre eğrisi, 150 metre eğrisi. X noktasının yükselti değeri kesinlikle şudur diyemiyoruz. Ama aralık değerini söyleyebiliriz. X noktası 50 ile 100 metre arasındaki bir yükseltiyi gösteriyor. Yani şöyle söyleyebiliriz. X noktası 50 metreden büyük, 100 metreden ise küçüktür. Böyle bir durumda 51 metre olabileceği gibi 99 metreyi de gösteriyor olabilir. Kesin bir ifade kullanamıyoruz. Sadece aralık değerini gösterdiğini söyleyebiliriz. Bir başka özelliğe bakalım. Çizgilerin nokta şeklini aldığı yerlere doruk ya da zirve demekteyiz. Bu açıdan bakıldığında eğrilerimizi incelediğimizde 600 metre eğrisi, 800 metre eğrisi, 1000 metre eğrisi ve şu alan noktayla gösterildiği için bu zirvenin de gösterdiği yükseltinin 1200 metre olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Bir diğer maddemize baktığımızda deniz ile karanın karşılaşma alanına kıyı çizgisi denilir. Kıyı çizgisi denilir ve kıyı çizgisi 0 metre yükseltiyi gösterir. Burada deniz değil de okyanus ifadesi de kullanılabilirdi. Buraya Okyanus ifadesi de yazabilirdi. Okyanusun da karayla karşılaşma alanına kıyı çizgisi diyoruz ve burası da 0 metre yükseltiyi gösteriyor. Ama eğer olur da buraya göl ifadesi yazılmış ise, evet, gölün bir kıyı çizgisi olacaktır ama bu her zaman 0 metre yükseltiyi göstermeyecektir. Diğer eğrilerin yükseltilerinin bilinmesi gerekiyor bu kıyı çizgisinin ifade edilebilmesi için. Maddelerimize devam edelim. İzohipslerin sık geçtiği yerlerde eğim fazla, seyrek geçtiği yani birbirlerinden uzaklaştığı yerlerde eğim azdır. Örneğin şu çizdiğimiz doğrultu ile diğer doğrultu yani A doğrultusu ile B doğrultusunu ifade ettiğimizde A doğrultusunda izohips eğrileri birbirine sıklaşmışlar. Burada eğimin fazla olduğunu, B doğrultusunda ise izohips eğrileri birbirlerinden uzaklaşmışlar. Burada da eğimin az olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Bir başka maddemize bakacak olursak, çevresine göre çukur olan yerleri göstermek için ok işareti kullanılır. Ok işaretiyle gösterilen yerler için burası bir kraterdir, çukurdur, çanaktır ya da kapalı çanaktır gibi ifadeler kullanılabilir. Elimizdeki örneği dikkate alacak olursak, dikkat ederseniz en dıştaki eğri 800 metre yükselti, ikinci eğrimiz ise 1000 metre yükseltiyi gösteriyor. Bu demek oluyor ki 200'er metre aralıklarla çizilmiş. Eğer bu alan içeride kalan eğri ok işaretiyle gösterilmemiş olsa idi bu eğrinin yükseltisine 1200 metre dememiz gerekiyordu. Ama ok işareti şu noktadan bu eğriye kadar yükseltinin azaldığını gösteriyor. Ardışık iki izohips arasındaki yükselti farkının aynı olması gerekiyor kuralından yola çıkarak 1000 metreden sonra karşılaşacağımız bu eğri ya 800 metre olmalı ya da 1200 metre olmalı. Ok işareti yükseltinin azaldığını gösterdiği için biz buranın 800 metre yükseltiye sahip olduğunu ne yapabiliriz? Rahatlıkla tespit edebiliriz. Bir başka maddemizi inceleyecek olursak, birbirini çevrelemeyen eş yükselti eğrileri birbirine komşudurlar ve bu komşuların yükselti değerleri de eşittir. Mesela şu eğri ile şu eğrinin de bir komşuluk ilişkisi var. Ama şu eğri içerideki eğriyi çevrelemiş. Tanımda sanki bundan bahsetmiyor. Şu eğri ile bu eğri de aslında komşu. Ama dışarıdaki eğri içerideki eğriyi çevrelemiş. Maddemizde bundan söz etmiyor. Maddemizde bahsedilen mesele şu. Komşu eğriler eğer birbirlerini çevrelememişlerse ve komşuluk ilişkileri varsa bu iki eğrinin yükselti değerlerinin aynı olduğunu söylüyor.
Ve elimizdeki izoipse baktığımızda 100'er metre aralıklara çizilmiş. Dışarıdaki eğrimiz 600 metre, daha sonra 700 metre, sonra 800 metrelik bir eğri var. Bu iki eğrinin yükselti değerlerinin aynı olduğunu ve birbirlerini çevrelemediğini görmek gerekmekte. Bir başka maddemize bakalım. Bir akarsuyun her iki yakasındaki eğriler birbirine komşudurlar ve komşu eğrilerin değerleri de birbirine eşittir. Daha anlaşılır olması için söylüyoruz. Bir akarsuyun her iki yakası aynı yükseltiyi gösterir. Yani bunların yükselti değerleri aynıdır. Elimizdeki eğrilere baktığımızda verilen bilgilerden yola çıkarak 100'er metre aralıklarla çizildiğini gözlemleyebiliyoruz. Bu eğri 600 metre, 700 metre, 800 metre eğrisi diye gidiyor. Eğer olur da şuraya değer yazmamış olsaydı bile biz bir akarsuyun her iki yamacı aynı yükseltiyi gösterdiği için bu eğriye de 600 metredir diyecektik. Ardından 100'er metre aralıklara çizildiğini buradan gördüğümüz için diğer eğrinin de 700 ve 800 metre diye devam ettiğini tespit edebilirdik. Bunların yanında akarsular akış istikametlerini göstermek için ok işareti kullanılabilir. Bu en azından eğimin de hangi yöne doğru hareket ettiğini ifade etmekte. Bu açıdan bakıldığında kuzeydoğudan güneybatıya doğru esiş gösteren bir akarsu olduğunu da gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Bir başka maddemize bakalım. İç denizlerde akarsuların denize döküldüğü sığ kıyılarda delta oluşur. Tabi deltanın oluşabilmesi için bizim aradığımız birkaç tane önemli şart var. Bu şartları bilmek gerekiyor. Bunları birkaç başlık altında inceleyebiliriz. Birinci özelliğimizden bahsedelim. Bir yerde deltanın oluşabilmesi için gelgit genliği düşük olmalı. Düşük olmalı. Gelgit genliği düşük olmalı. Yani gelgitin etkisinin az olması gerekiyor. İkinci sırada kıyının sığ olması gerekir. Sığ olmalı. Yani derin olmamalı. Üçüncü aşamada akarsu bol alüvyon taşımalı. Ve dördüncü aşamada ise kıyı akıntılarının etkisi az olmalı. Etkisi az olmalıdır.
Bu şartların hepsini aynı anda sağlıyor ise akarsu döküldüğü yerde delta ovası oluşturabilir. Zaten dikkat ederseniz akarsuyun denize döküldüğü yerde bir çıkıntı oluşmuş. Yani aslında kara denize doğru bir ilerleme göstermiş. Karanın denize doğru ilerlediği yeryüzü şekillerine biz gönül rahatlığıyla delta ovasıdır diye biliyoruz. Bir başka maddemize bakalım. Burada da gelgit genliğinin fazla olduğu okyanus kıyılarında haliç oluşumundan söz edilmiş. Haliç için o zaman olmazsa olmaz özelliğimiz gelgit genliğinin fazla olmasıdır. Bu bilgiden yola çıkarak gelgit genliğinin okyanus kıyılarında daha fazla olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Türkiye okyanusa kıyısı olmadığı için ve gelgit genliği de zayıf olduğu için Türkiye'de Haliç'in görülmediğini de bilmemiz gerekiyor. İstanbul'daki Haliç sadece terim benzerliği var. Buradaki İstanbul Boğazı'nın Riya kıyı tipi olduğunu da hatırlatmakta fayda var. Oluşumu da şöyle açıklamaya çalışalım. Akarsuyun denize döküldüğü yerde gelgit etkisiyle denizde yükselmeler gerçekleşir ve deniz akarsuyun vadisine doğru ilerleyerek bu alanı işgal eder. Yani akarsuya ait olan su kütlesinin burada bulunması gerekirken denize ait olan su kütlesi bu alanı işgal ettiği için böyle bir yapıyı da haliç olarak değerlendirdiğimizi bilmemizde fayda var. Bir başka maddemize baktığımızda izohipslerin deniz ve okyanus kıyılarında çok sıklaştığı yerlerde, yani eğimin arttığı şu alanlarda falez, diğer adıyla yalı yarların oluştuğunu da ne yapmamız gerekiyor? Akıldan çıkartmamamız lazım. Bir başka örneğe bakacak olursak diğer örneğimizi inceleyelim. Çevresine göre alçakta kalmış düzlüklere ova denilir. Ovalarda izohips eğrileri oldukça seyrektir. Akarsular tarafından derince parçalanmış, çevresine göre yüksekte olan düzlüklere ise plato ifadesi denilmektedir. Dikkat ederseniz iç içe geçmiş kapalı eğrilerimiz var. İçerideki eğri yükseltinin fazla olduğu alanı gösteriyor ve bu yüksek alan geniş bir düzlükten oluşmakta. O zaman biz gönül rahatlığıyla bu bölgede bir platonun oluşunu söyleyebiliriz ve bizi cevaba götürecek ikinci bir ipucu ise buradaki akarsuların hareket edip vadiler oluşturması da kanıt olarak kullanılabilmektedir diyoruz.
Değerli arkadaşlarım, maddelerimize devam edecek olursak, deniz seviyesinden itibaren aynı derinliğe sahip olan noktaların birleştirilmesiyle elde edilen eğrilere izobat eğrileri denildiğini söylemiştik. Biz bu eğrileri deniz, okyanus ve göllerin seviyelerini belirlemek için, derinliklerini belirlemek için kullanmaktayız. Bunun da unutulmaması gerekmekte. Son maddemize bakacak olursak, izoips aralık değerinin küçük olduğu haritalarda ayrıntıyı gösterme gücü fazladır ve bunlar büyük ölçekli haritalardır. Yani elimizde iki tane izoips haritası var. Dikkat ederseniz 75, 80, 85 diye devam ediyor. Bunlar metre cinsiyle ifade edilmişlerse, ki zaten yükselti metre cinsiyle ifade ediyoruz, 5'er metre aralıklarla çizilmiş. İkinci haritamıza baktığımızda 1250 metre, 1500 metre, 1750 metre, 2000 metre. Burası da 250 metre aralıklar çizilmiş. Bir haritanın kaçar metre aralıklarla çizileceğini ölçek belirler. Bir haritada izoipslerin kaçar metre aralıklarla çizileceğini ölçek belirler. 5 metre aralıklarla çizilen bir harita ile 250 metre aralıklarla çizilen bir haritanın ayrıntıyı gösterme güçleri aynı olmayacaktır. Bu durumda 5'er metre aralıklarla çizilen haritamızın ayrıntısının 250 metre aralıklarla çizilen haritadan daha fazla olduğunu görmemiz gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.